Merhaba canlarım. Evet arkadaşlar. Bugün üçüncü şahıslarla biliyorsunuz hep soruyoruz. Ara ara tabii soracağız, öğreneceğiz. Hayatına üçüncü şahıs alanlar, araya bu kara kedileri sokanlarla nasıllar? Değil mi? Hala devam mı? Mutlular mı? Yoksa araları iyi değil mi? Bakalım bakalım. Arkadaşlar lütfen alma verme dengesi adına beğenip takip edip yorum yapmayı unutmayalım. Açılımlar zamansız zamana ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Evet, araya üçüncü şahısı sokanlar, üçüncü şahıslarla görüşenler, birlikte olanlar aklınızdaki kişinin. Bakalım neler yaşıyorlar, iyiler mi, kötüler mi, neler var diyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, neler yaşıyorlar üçüncü şahıslarla dedik. Yani şu an için iyiyim diyor. Yani iyi, iyi gidiyor. İstediğim gibi olaylar iyi gidiyor, mutluyum dedi. Bir seyahate çıkabilirler, bir yere gitmiş olabilirler ya da gidecekler diye yani değişiklik, dinlenme ve maddi manevi <laughs> maalesef ki diyeceğim. Yani şu an kendini iyi de ve rahat da görüyor. Zaten aklınızdaki kişi biraz kibirli, egolu bir insan. Bu kolektifte böyle görüyorum. Bu kişi de, üçüncü kişi de bunu pohpohluyor. Ben biraz böyle aklınızdaki kişinin maddi olanaklarından yararlandığını, onun egosuna pış pış yapıp biraz çıkar ilişkisi gibi olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Öyle düşünüyorum, öyle hissettim. Maalesef yani şu an bir aşkın büyüsüne kapılmış arkadaşlar. Bu arada sizi düşünmüyor mu? Evet, aklındasınız. Sizi de düşünüyor. Fakat araya bir soğukluk girmiş, soğuk enerjiler yapılmış.
O kötü enerjiler sokulmuş olabilir olarak görüyorum. Çünkü sizi düşündüğü halde, aklında olduğunuz halde orada da yani şu an fena değil, iyi. Karşıdaki kişi çok akıllı davranıp onu pohpohlayarak dediğim gibi gemisini yürütüyor diyebilirim. Yalnız arkadaşlar bu aklınızdaki kişi yani belirli bir sürede devamlı aynı insanla olmaktan sıkılan, maceralar arayan bir kişi olarak da burada düşüncelerinde öyle gördüm. Yani bu işte belki fazla sürmeyebilir. Evet, şu an dorukta yaşıyorlar, keyifleri yerinde ama bakalım ne olacak üçüncü kişilerle tekrar devam ediyoruz. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an akışa bırakmış, serbest bırakmış, işte böyle yaşamak istiyorum. Aman ölümlü dünya diyor. Eril veya dişil enerjisi. Hani bir taraftan siz böyle düşünüyor ama arkadaşlar öyle laflar, öyle durumlar yapılmış ki hani siz anlayın, onu dile getirmek istemiyorum. Öyle şeyleri sevmiyorum. Enerjiler de araya sokulmuş olabilir. Yani düşündüğü halde size karşı bir mesafeli ve soğuk maalesef. İçinde böyle yaşadığı durumda ten olarak da karşıdaki kişiyle aradığını şu an için bulduğunu düşünüyor. Ama evet, siz nasıl hani bu üçüncü kişi yüzünden onu kaybettim bitti diye üzüntü ve sıkıntı yaşıyorsanız ara ara o da diyor ki ya bu da hayatına birini sokar mı? Ya bana ne diyor ama kafasına da takılıyor. Şu an bir rüzgara kapılmış gidiyor maalesef üçüncü kişiyle. Bugünlerde böyle biraz iyi gibiler ama ben üçüncü kişilerin biraz çıkar ilişkisi için aklınızdaki kişiyle beraber olduğunu düşünüyorum. Evrensel enerji kartlarından bir tane aklınızdaki kişi için, bir tane de sizin için. Size iki tane geldi. Hadi ona da haksızlık yapmayalım. Ona da iki tane olsun. O size yaptı da haksızlık. Önce onunkilere okuyalım. Spika geldi. Evet, pes etme noktasına gelmiş ve sınanma diyor. Yani kendi normal mütevazi yaşamından bu adam böyle bıkıyor, sıkılıyor. Hani bir böyle değişikliklerin, adam dedim pardon, adam veya kadın, eril dişil enerji kendinize göre alın lütfen. Fakat yani bu da uzun sürmeyecek gibi gözüküyor canlarım. Bir taraftan da eril enerjisi aklınızdaki kişi demiştim. Mücadele Yani hayatla mücadele etmeyi, yani istediği tutkuları yaşamayı, biraz libido artışı olan bir eril olarak görüyorum. Fakat ben gene hislerime göre diyorum ki size bu iş fazla sürmez. Çünkü üçüncü kişinin ben yani aşk değil de menfaat durumu içinde olduğunu hislerine kapıldım arkadaşlar. Aklınızdaki kişi dişil enerji ise gene aynen Zühre çıktı. Venüs'tür Zühre. Aşka kapılmış, karşıdaki kişinin ilgisine, alakasına ve gene söylüyorum, özellikle ben söylediğim gibi maddi beklentilere de kapılmış olabilir dişil enerji ise. Şu an yani o beraber olduğu kişiye tamamen kendini adapte etmiş bir durumda. Fakat bu ilişkide aklınızdaki kişinin ama eril ama dişil enerji, hayatındaki üçüncü şahısın ben aklınızdaki kişiye duygusal değil de hani tamamen duygusal olarak yaklaştığını düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Hakkınızda hayırlısı olsun.